Bana yüklenen kız arkadaşlarımın ve hatta bazılarımızın temel sorunu, hatta farkında olmadan çoğumuzun sorunu mükemmeliyetçilik. Yani her zaman en iyisi olmak, en iyi düşünmek, en iyi işleri yapmak, en başarılı olmak zorundaymışız gibi hissediyoruz. Ama insanoğlu bunun için yaratılmadı. Hatta bana göre insanoğlu mutlu olmak için de yaratılmadı. Sokrates'e göre mutlu hissetmenin yolu bilgi arkadaşlar. İnsana ve yaşama ilişkin bilgi. Çünkü doğru bilgi insanı doğru eylemlerde bulunmaya götürür diyor. Bir insan kötülük yapıyorsa bilgi eksikliğindendir diyor. Bu da eğitim seviyesi düştükçe suç işleme oranının artmasıyla bağdaşıyor aslında. Ama bu teze tamamıyla katılmıyorum. Çok bilgili olduğu halde bile isteye kötülük yapan insanlar var. Ve ben burada anlatmak istediğim şey aslında benim kendimizi mutlu hissetmeyi bilmediğimizi belirtmek istiyorum. Ve bu konudaki en büyük düşmanlarımızdan biri mükemmeliyetçilik. Şöyle düşünün, bir hedefe ulaştığımızda daha uzaktaki başka bir hedef hemen bizi cezbediyor. Ve dağın zevkine ulaşma zevkine hiç varamıyoruz. Hayatımız gittikçe zevksiz, monoton bir yürüme bandına dönüyor arkadaşlar. Satrançtan örnek vereyim. Lichess'e başladığımda 1650 ile başlamıştım ve uzun bir süre 1800-1850 bandında gezdim. Ve 1900 olsam yeter diyordum. Evet, bir gün 1900'e ulaştım ama asla kendimi tebrik etmedim, onaylamadım. Başardığım şeyin keyfini sürmedim. Hemen gözümü 2000 puana diktim ve başarısızmış gibi kendimi görmeye devam ettim. Muhtemelen bu konuşmayı dinlediğinizde başınızı sallıyorsunuz ve çünkü hepimiz de bu durumdan bir parça da olsa var ve hiçbir zaman yaptığımız iyi şeyler için, hatta kötü şeyler için bile bence kendimizi onaylamalıyız. Kendimizi tebrik etmiyoruz, başardığımız anın keyfini sürmüyoruz, hemen bir üst hedefe geçiyoruz ve bu şekilde hayatımız geçiyor. Yani şöyle söyleyebilirim. Beynimizdeki kötü düşüncelerin esiri olarak ömrümüzü tamamlamayalım. Hatta genelde insanlar kendi içindeki iç sesin kötülüğüyle birlikte hayatını devam ettiriyor. Diğer insanlardan gelen eleştirilerden ziyade